Arkadaşlar selam, bu dersimizde Contact Form yedi kurulumu, Contact Form yedi ayarları. Aslında daha net özetlemek gerekirse web sayfamda formlar, siparişler, bu gibi zımbırtıların mailleri bana düşmesi lazım. Mailler düşmezse bana bir avantajı yok. Bir faydası yok. Artık bu zorunluluk. Ee, ben WordPress öğrenirken bundan yıllar önce en sevmediğim sıkıntılı konu buydu. Allah'tan artık böyle bir problemim yok. Üç kere yapmak artık bu problemi çözüyor. Bir daha da unutmayacağınız bir şey olur. Çünkü mantığı anlamış oluyoruz. Şimdi sayfamda bir form var mı? Yok. Tamam, form da ekleriz. O zaman bir form eklentisi eklememiz lazım. Burada iki tane form var. Bir tanesini hiç sevmiyorum. Bir tanesini kullanıyorum. Contact Form yedi. Contact Form yedi bu arada dünya üzerindeki ilk WordPress eklentilerinden de birisi arkadaşlar. Ücretsiz olması sebebiyle kullanıyorum. Hocam diğeri de ücretsiz. Evet, ücretsiz görünüyor. Ee, ancak diğerinin çok fazla hile yaptığına da eminim. Şimdi bir Contact Form yediye bence düşük puanlar veriyorlar. Böyle bir belli hesaplardan ve kendi şeylerini arttırıyorlar. İki, böyle internette aradığınızda sürekli blog yazılarında çıkıyorlar falan. Hiç de hoşuma gitmeyen bir durum. Bir manipüle olduğunu düşünüyorum. Bu sizi ilgilendiren bir şey mi? İlgilendirmeyen bir şey. Evet, şimdi konuya geçelim. Contact Form yediyi kurdum. Etkinleştiriyorum. Nereden kurdum? Eklentiler, yeni ekle. Plugins, Add New. İngilizce kullanan için nerede? Evet, şimdi eklentim geldi. Burada artık iletişim diye bir kısım var. Evet, burada bakın bana otomatik bir tane iletişim formu getirdi. Şimdi bu iletişim formunu ilk başta hiçbir ayar yapmadan sayfamda paylaşacağım. Yeni bir tane sayfa oluşturuyorum. Evet, bu sayfanın adı iletişim olsun. Bu short kodu da buraya ekliyorum. Bunu nereye eklerseniz çalışır arkadaşlar. Bu bir otomatik geldi. Çok hoşunuza gitmeyebilir. Böyle yapıştırınca böyle geldi çünkü. Bu yeni WordPress arayüzüyle alakalı. Şöyle bunu başka bir türlü yapabilir miyim? Ya öyle çalışır bu arada da öyle karşınıza çıkmazsa diye korktum.
Şimdi buraya direkt böyle yapıştım. Nasıl toparlarım? Site origin falan var mı burada? Ee, H T M L desek. Evet, H T M L'in içerisinde çalışır mı görelim. H T M L'in içerisine de ekledim. Az önce yaptığım gibi de çalışırdı. Yani bu köşeli parantezde short kodu nereye eklerseniz çalışır arkadaşlar. H T M L'de belki okumama ihtimali var ama okuyacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, okudu. Bakın geldi mailim. Az önceki gibi de olurdu da öyle karşınıza belki çıkmazsa o zaman hocam bende çıkmadı ne yapacağız demeyin diye bir de böyle gösterdim. Evet, şimdi bakın burada ismimi yazayım. Çağrı dedim. E-postamı yazdım. Konu şampiyonluk çok yakın, meşaleleri yakın. Evet, buraya da merhaba, ne haber, gelmedi senden bir haber yazdım. Evet, gönder dedim. Bir de gönderiyormuş. Mesajınız gönderirken bir hata oluştu. Lütfen sonra tekrar deneyiniz diyor. Gönderilmiyor. Neden? Şimdi ben ne bekliyorum bunu gönder dediğinde? Bana mail olarak gelmesini bekliyorum. Mesela size bir S M S geldiğini düşünün. Veya mail geldiğini düşünün. Bunların nedir? Bir göndereni vardır. Bir de alanı vardır değil mi? Siz gelsin diyorsunuz da kim gönderecek size? Sizin sayfanız, kodlar sizin, sizin serverınız. Kim size gönderecek? Havadan gelmez yani. Haliyle bunun da bir göndereni olması gerekiyor. Yani gönderenin ayarını yapmazsanız alamazsınız. Gönderenin ayarını yapmak lazım. Evet. Bunun için arkadaşlar bir tane eklenti yükleyeceğiz. Eklentiler yeni ekle dedim. Bu gönderen mailin ayarlarını biz S M T P deriz. S M T P dedim. Evet. Burada arkadaşlar EasyWP S M T P kullanıyorum. Yine burada sıkıntılı bir durum var ama ben bunu kullanıyorum. EasyWP S M T P kurdum. <coughs> Özür dilerim. Evet. EasyWP S M T P'de nerede? Ayarlarda mı? Araçlarda mı? Ayarlarda. EasyWP S M T P. Kuruluma gelelim. Diyor ki işte burada admin'den yolla diyor. Gönderen e-posta adresi admin. Çünkü kurulurken admin diye kurmuşuz. Burada böyle detaylar falan var. Şimdi ben kendime bir tane mail oluşturayım. Çünkü mailim yoksa gönderemem. Ve uzantının da aynı web sitesindeki mail olması gerekiyor. Onu düzeltmenin yöntemleri var ama. Şimdi büyük ihtimal sıkıntı çıkartacak bir mail kuracağım. Oluştur dedim.
Şu kendimi tekrar sağlayayım. Evet, mesela info olsun. Evet, şifremde binlerce dansöz var. Binlerce dansöz var. Olmadı. Evet. Oluştur dedim. Bakın böyle bir mailim oluştu. Şimdi maili yazayım. Info at kaktüs nokta gen nokta tr. Gönderen kaktüs gen tr olsun. Yanıt e-posta adresi. Biri ona cevap verdiğinde maile yine bana gelsin. Info at. B C C eklemek isterseniz burada. Şimdi diyor ki S M T P sunucunuz nedir? Burada s-, tahmin etmiş. Bu da olabilir. Şimdi nereden bulacağız biz S M T P sunucuyu? Hemen az önce oluşturduğum maile giriyorum. Maile ilk girdiğinizde zaten herhangi bir maile orada genellikle bir mail gelir. Olmadı ayarlar kısmında gösterir. Açtım mailimi. Evet, bakın burada bir ayar geldi. S M T P sunucu. Burada ben S S L olanı daha çok tercih ediyorum. Evet. Sunucu da çok ilginçmiş bu. Ha, o kalender. Evet, bu mu? S S L bu. Evet, mail nokta kaktüs gen T R'ymiş. Portumda dört yüz altmış beş. Girelim. Mail nokta kaktüs gen T R. Doğru. Portum S S L. S S L'e baktım. dört yüz altmış beş. Şimdi buraya da az önce oluşturduğum maili yazıyorum. Info at kaktüs gen T R şifre binlerce dansöz var. Kaydettim. Evet. Şimdi bir test e-postası yollayayım. Kime yollasın? Çağrı et kaktüs gen T R. Evet. Şimdi buraya yazıyorum. Oraya ben denemişim daha önce. Ee, ne olsun? Hep aynı eklentiyi kullandığım için otomatik tamamlıyor sanırım. Info kendi kendine yollayabilecek miyiz? Bakalım. Test, test ve test dedim. Test e-postasını gönder dedim. Evet, başarıyla gönderildi. Bu test için şu anda. Hani S M T P'yi kurduk. Acaba çalışıyor mu? Gönderdik. Evet, geldi. Güzel. S M T P doğru bir şekilde kurmuşuz. Tabii tek başınıza <laughs> kurarken hemen böyle çok doğru olmayabilir bir anda. Onu da söyleyeyim. Kafamın yarısı yok ya. Böyle şöyle.
Evet. Şimdi az önceki postayı deneyelim. Bakalım çalışacak mı? İletişim diye bir sayfa oluşturmuştuk. Oraya mail atıyorduk. Evet, adımız Çağrı'ydı. E-posta adresimiz iletişim deneme deneme. Gönder dedim. Mesajınız gö- teşekkür için teşekkürler gönderildi. Gerçekten gönderildi mi ya? İlginç. Bakalım gelmiş mi? Ben bu sayfayı daha önce kurmuştum. Oradaki ayarları mı aldı diye bakıyorum. Yok. Evet. Gö- gelmedi. Bakalım nereye gönderiyormuş, değil mi? Yani benden kimse bir şey istemedi. Admin'e gönderiyordur diye tahmin ediyorum. Düzenle dedim. Evet, bakın burada ek ayarlar var. Burası değil. Mesajlar var. Burası sanırım. Yok, burası da değil. Posta. Evet, burası. Nereye gönderiyor? Kimden? Admin et kaktüsgen nokta T R'den değil bir kere. Kimden? Kime? Evet, burada arkadaşlar iletişim değil, info yollayacak. Kime yollayacak? Yine bana yollasın. Yine infoya, kendi kendine. Neyi yollayacak? Kullanıcının mailine. Şurada bir tane büyüktür, küçüktür unuttuk. Heh. Evet, şimdi oldu. Şimdi bir form daha dolduracağım. Dolduracağım. Şimdi geldik sayfalar. Evet. Takıldı ekran. Bir daha yapıyorum. Hasan Çağrı Güngör. İletişim. Deneme. Merhaba. Gönder dedim. Mesajınız gönderildi. Teşekkürler diyor. Evet, bakın mesajım geldi. Burada da mesajım gelmiş oldu. Şimdi biz ne yaptık? Bir form oluşturduk. Oluşturduğumuz formun da S M T P ayarlarını yaptık. Artık çalışıyor. Buraya kadar işiniz görüldüyse arkadaşlar kanalı takip edip olaysız dağılabilirsiniz. Ancak hocam ben formu da biraz düzenleyeyim, bir şeye benzesin derseniz de kalabilirsiniz. Hocam demek zorunda değilsiniz. Bu arada böyle eğitim falan veriyorum. Alışmışım hep hocam denilmesine. Aslında kendimi daha çok bir yazılımcı olarak tanımlıyorum ama herkes hocam diyor. Müşteriler bile hocam diyor. O yüzden öyle dedim. Evet, yeni bir form ekleyelim arkadaşlar.
Evet, bakın burada bir form var. Ad, e-posta falan geldi. Demek ki ne olması gerekiyor? Her şeyin bir label içerisinde olması gerekiyor. Bir de short code var. Oradaki o kutular. Bir de onun başlığı var. Bu mantık. Mesela ben kullanıcıdan arkadaşlar şu konuyu istemiyorum. İletiyi de istemiyorum. İsim soyisim istedim. Telefon isteyeceğim. O zaman bir label açılış yaptım. Alt satıra bir de label kapanış. Kapanış demek slash ile bitiyor demek. Label kapanış yaptım. Evet, bunun içerisine tel dedim. Diyor ki zorunlu mu olsun bu? Hadi zorunlu olsun dedim. Etiketi ekle dedim. Artık telefon alıyor. Şunu şöyle hoş dursun diye şöyle yapabiliriz. Hı. Telefon dedim. Artık telefon da alacak. Güzel. Biraz daha ilginç bir şey yapalım. Aşağı açılır menü yapalım. Evet, zorunlu alan olsun. Ee, bu da işte aşağı açılır neler isteyelim kullanıcıdan. Mesela memleket soralım. Ankara, İstanbul, İzmir, Aydın çok hoştur ama banana. Evet, etiket ekle dedim. Bakın bu da geldi. Label'ı unutmuşum. Label yapacaktık değil mi her zaman? Şuraya bir label açayım. Label açılış. Şuraya da bir label kapanış. Ve de başlık. Biraz terledim yine. Ne diyorduk? Merhaba. Yok şey. Memleket. Memleket. Evet. Kaydet dedim. Bana yeni bir short code çıkarması lazım. Evet, bana yeni bir short code çıkardı. Bunu kopyalayalım. Şu postaya bakalım. Bak posta yine şey değil. Her seferinde bunu eklemem lazım. Manuel default olan bu olmadığı için. Evet, info'ya gönderecek. Bu da info. Evet, kaydettim. Şimdi short code'umu değiştireceğim sayfalardaki iletişim sayfasında. Burada kontak değildi, iletişimdi. Evet, güzel. Evet, şimdi diğer yöntemle de ekleyelim. Hani burada kod, kodu direkt H T M L'in içerisine gömdüm ya. Ya ben normalde şeyi çok kullanmıyorum, bu Gutenberg'i. Hop, ama böyle de yapabilirsiniz. Başlıksız, ona başlık girmeyi unutmuşum. Güncelle dedim. Aynı mantık. İki çeşitle de yapmış olduk. Yayınladım. Bakalım memleket geldi mi? Bakın geldi. İstanbul dedim. Bunları doldur dedi. Tamam, dolduralım. İsim bu olsun. Mail bu olsun. Yani şu otomatik tamamlama bizi sakata getirecek. Şimdi telefon. Güzel. Yazın bana bol bol. Telefonu almasaydık keşke. Evet. Gönder dedim.
Telefonum her yerde var zaten. Şaka yapıyorum. Evet. Bakın konumuz geldi. Ama burada sadece ileti gövdesi geldi. Diğerlerinin hiçbiri gelmedi. Your message. Message'ı da silmişim zaten. Yani benim oradaki kutular gelmedi. Biz kutuları ayarladık. Kullanıcı dolduruyor memleket falan ama hiçbir şey gelmiyor. Şimdi bir daha yapalım bunu. Şimdi burada bir hata yaptık demek ki. Bilerek yaptım diyormuşum. Yok, aklıma gelmedi. İletişim formları dedim. Şu başlıksıza geldim. Şimdi burada kullanıcının gönderdiklerinden hangileri bana gelecek onları seçmem lazım. Şu telefonu kaldırıyorum. Evet. Şimdi şunu bir kaydedelim tekrar. Memleket select menu üç yüz on yedi. Bir e-mail ve text'in gelmesi lazım. Mesajlara geldim. Sürekli mesajlara gidiyorum da burada değil işte. Postaya geldim. Evet, buraya yazıyoruz. Hangilerinin gelmesini istiyoruz. Bak, kullanmadıklarımız burada veya kullandıklarımız. Şunları kopyaladım. Ve daha havalı bir şekilde de yapıştırabilirsiniz. Başlık koyabilirsiniz. Alt alta alabilirsiniz falan. Bunlar size gelecek olanlar. Kullanıcı doldurduktan sonra. Evet. Kaydet dedim. Evet, iletişim sayfama giriyorum. Evet, geldim. Adım Çağrı. Mailim iletişim. Memleketim Ankara. Gönder. Mesajınız gönderildi. Bakalım gelmiş mi? Yeniledim. Evet. Bakın Çağrı iletişim Ankara geldi. O zaman ben bu olayı çözdüm arkadaşlar. Ee, diyebiliriz. Evet. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Bu daha az bilinen bir şey. O yüzden böyle her eğitimde daha az bilinen ufuk açıcı. Aslında zor bir şey değil tabii ki de. Hani bazı şeyler, e, experience, tecrübeler bize orada şey yapıyor. Hani fayda sağlıyor. O yüzden. Şimdi bu mail bazen gelmeyebiliyor. Bazen sürekli e-maili kontrol etmek zor olabiliyor. Çünkü o e-maile sadece mailler düşmüyor. Bir sürü şey düşüyor. Değil mi yani? Alakasız bir sürü şey düşüyor. Yok Tinder üyeliğiniz uzatıldı. Yok bilmem ne. Bir sürü apayrı e, mail düşebilir. Ama siz bunlar ayrı bir yerde de ayrıca saklansın isterseniz bu da ekstra bir konu. Yine buradan sonra da insanlar olaysız dağılabilirler. Yeni ekle diyorum. Burada arkadaşlar Contact Form yedi yedi ayrı mı? Database dedim. D B de olabilirdi. Evet, şu bakın arkadaşlar. Contact Form yedi Database Add-on C F D B yedi. Şimdi kur dedim.
Etkinleştirdim. Kanalı takip ettiniz değil mi arkadaşlar? Ya yüz bin aboneye çok az kaldı. Lütfen ittire ittire biraz şey yapın. Evet. Bakın Contact Forms diye bir şey geldi. Şimdi ben buna tıkladığımda hiçbir şey yok olmayacak büyük ihtimal. Evet. Şimdi bakın. İletişim sayfama tekrar geliyorum. İletişim. Evet. Şimdi burada adımı yine girdim. Ezberlediniz artık. Çağrı Güngör. İletişim. Memleket İstanbul diyelim. Doyduğun yer mi? Doğduğun yer mi? Bunu da arkadaşlar yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Doyduğunuz yer mi? Doğduğunuz yer mi? Evet. Mesajımı gönderdim yine arkadaşlar. Evet, yine buraya geldi. Şu konuyu da değiştirebiliyorsunuz başlığı da. Bir de arkadaşlar bakın şuraya da geldi. Contact Forms dediğim zaman bakın başlıksıza burada da ayrıca mail düşmese bile böyle toplayabiliyorsunuz veriyi. Çok güzel bir şey değil mi? Excel olarak atabiliyorsunuz. Daha ne yapayım arkadaşlar? Allah aşkına. Evet. Contact Form yedi iyidir arkadaşlar. Böyle WordPress'in delikanlı abileri, bu da cinsiyetçi oldu ama ve delikanlı ablaları e, Contact Form yedi kullanırlar. Ücretsizdir. İlk eklentilerden biridir. Bu Japon kardeşimiz yapmış. Haliyle mesela biri geliştireceği zaman, yani gerçekten böyle Allah rızası için bir ek, eklenti yapacağı zaman Contact Form yediye yapıyor. Diğerlerine yapmıyor. Paralı olanlara. Paralı dediğim freemium diyorlar ya, yani ücretsiz ama bir şey yapacaksın, database yapacaksın, para, o para, bu para. Ama burada oradaki community tarafından gelişen bir şey. Yani diğer yazılımcılar, diğer işte bu WordPress geliştiricileri tarafından gelişen bir sistem olduğu için başınız e, derde şey olmaz yani. O diğeri bir gün var, yarın yok. Haliyle Contact Form yedi kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanın. on numara. Ee, böyle bir zımbırtı. Son bir şey göstereceğim ama çok çok hızlı göstereceğim. WooCommerce ayarlar. WooCommerce kullanıyorsanız, yani e-ticaret sitesi haline getirdiyseniz o siparişler yok, iadeler yok, bilmem neler, kargonuz ulaştı, ulaşmak üzere falan filan, bunların e-mailini yollamanız lazım. Bakın o da buradan. E-postalar. Burada geliyoruz. Bak buraya admin yazıyor yine değil mi? Bunu çevireceğiz. Info at. Gönderen info olacak. Adı da şey olsun. Kaktüs. Evet, burada renkleri seçersiniz mailinizin kurumsal renklerinize göre. Bakın burada mailler var. Gördünüz mü? Şunlar etkin. İçeriden yönetilen etkin. Bak bak bu da alıcı kim? Buna gönderiyor. Hocam aşağıda değiştirdik. Bu gönderen. Yeni bir sipariş geldiğinde buna gelecek ama. Gönderen bu olacak da sizin haberiniz olmayacak. Bunda ne yapacaksınız? Kendi mailiniz ki yeni bir mail yaptığınızda şey olsun. Değişsin. Şunu kaydedelim. Evet.
Bunu da yapalım. Buna da ne diyorum? Info. Info at kaktüs nokta T R. Yeni bir sipariş geldiğinde bana gelecek. Yapalım mı bir sipariş? Ha? Evet. Tamam. İyice uzattık. Ne yapalım? on beş dolarlık bir şey alalım arkadaşlar. İnşallah ben bunun kapıda ödemeyi falan açmışımdır. on beş T L oldu birden. Burada da varmış. Neyse artık. Ücretsiz gönderim. Ödeme sayfasına git. Evet. Buradan seçelim şöyle. Çin Çin otuz dört yirmi şey telefon numaramız yine çıktı. İyi, kredi kartımızı falan. <laughs> Bir, bir eğitimde kredi kartı numaramı paylaşmışım. Ben de diyorum niye hacklendi. Şimdi farklı bir adrese gönderilmesin. Tamam. Adres de burası arkadaşlar. Yani artık evimi de biliyorsunuz. Ankara Çin Çin. Ama ziyaret etmemenizi şiddetle tavsiye ederim. Kapıda ödeme eklemişiz. Siparişi onayla. Misafire açık olmadığımdan değil yani. <laughs> Gelmeden söyleyin en azından. Başınıza bir şey gelmesin. Evet. Şimdi sipariş oluşturduk. dört yüz T L değerinde kaktüs aldık. Bakın sipariş de geldi. on numara. Bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek üzere. Bakın üç tane muhteşem bilgi arkadaşlar. Her yerde olabilir ama biz de çektik yani sonuçta. Belki olmayanlar o database'in hiç videosu olduğunu zannetmiyorum mesela. Kendi reklamını da yapıyorum ama takip edin yani. Bakın faydası var. Bu WordPress, dijital yazılım, geliştirme, dijital platformlar. Bunlar önemli şeyler. En azından size arada bir hatırlatır böyle bir yer olduğunu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalı takip edin. Zile basın. Ee, öyle. Bay bay.